Necdet Saraç.
Evet, e, yani e, bence e, arkadaşlar e, iyi bir çerçeve çizdiler. Tekrara düşmemek için aynı şeyleri e, söylemeyeyim. Önemli gerçekten. E, ya burada e, yani deprem bize şöyle bir şey gösterdi. Bakın, deprem aslında toplumsal vicdanı yeniden açığa çıkardı. Türkiye uzunca bir süredir toplumsal vicdandan uzaklaşmıştı. Toplumsal vicdanın yalnızca siyasi bir kimliği olmaz. Eğer toplumda dengeler varsa toplumsal vicdan haksızlık karşısında harekete geçer. Deprem konusunda, yani depremin olduğu illere baktığımızda hı hı. hem demografi yapı itibariyle hem siyasi yapı itibariyle aslında A K P'nin ağırlıkta olduğu bölgeler. Yani on ya da on bir il diye saydığımızda sekizinde A K P seçimleri kazanmış. Ee, diğer ikisinde <clears throat> e, ama kimse bunu tartışmadı, tartışmaz da. Orada toplumsal vicdan harekete geçti. Toplumsal vicdan nereye yansıdı? Tribünlere yansıdı şimdi. Yani evet. Tribünlere yansıyan herkesin e, C H P'li, İYİ Partili, H D P'li ya da solcu olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Evet. Toplumsal vicdanın açığa çıkması açısından önemli. Şimdi burada e, belki önümüzdeki dönem itibariyle konuşulması gereken önemli şeylerden biri şu. E, gerçekten e, Gezi eylemleri Türkiye siyasal tarihinin e, en önemli ve en uzun süreli eylemlerinden biridir. İkincisi yok. O anlamıyla da Sedat Bozkurt'un altını çizdiği uluslararası düzeyde de öyledir. Gezi eylemlerinden sonra Şili'yi görürüz. Hong Kong'u görürüz. Lübnan'daki eylemleri görürüz. Hatta Fransa'da sarı yelekleri görürüz. Yani Gezi eylemlerinin model alındığı ve Gezi eylemlerinin ortak özelliği neydi? Bir tek siyasi hareketin eylemi değildi.
Evet.
Her siyasi eğilimden neredeyse insanın ortak tavır gösterdiği bir şeydi.
Her kesimden.
Şimdi tribün bu anlamıyla bize şöyle bir şey gösterdi. Tribün aslında bir şey işaret ediyor, etti. Cesaretli olunabileceğini, bir talebin öne çıkarılabileceğini, en önemli, en önemli slogan ne? Hükümet istifa. Bakın şimdi vicdan dediğim budur. Resmi rakamlara göre bile kırk beş bin insanı yitirmişiz. Kentler yıkılmış, kentler ortadan kalkmış, bir tek istifa yok.
Evet.
Ve Kızılay mal satıyor ya. Çadırın olmadığı bir ortamda. Şimdi siz ne anlatırsanız anlatın, orada bir toplumsal vicdan, bir, bir refleks gösterir. Bu aslında o refleksin de bir sonucu. Bu son derece e, önemli ve değerli. Yani bunu sahiplenmek lazım. Şimdi bunu sahiplenirken belki Türkiye'nin şöyle bir şey daha öğrenmesi lazım. Bakın Kılıçdaroğlu'nun e, tweet mesajını ekrana da yansıttınız.
Hı hı.
Okuduğunuzda bir şey daha oldu, bakın önemli.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'ı aradı. Çok değerli bu.
Evet.
Evet.
Yani bu son derece değerli bir şey. Yani çünkü biz hep dayak yiyen taraftayız. Ve dayak yiyen tarafta yalnız olmak çok kötü. Dayak yiyen tarafı da arttırmamız lazım. Yani tribünün bize verdiği mesaj cesaretli olunabilir. Tribünün bize verdiği mesaj hükümet istifa sloganı yayıldı. Şimdi e, burada bu sahiplenilebilirse Gezi gibi sönümlenemez. Erdoğan'ın bütün korkusu neydi Gezi'de? Ki Erdoğan kitlesel hareketlerden hep korkuyor.
Evet.
Hatırlamakta yarar var. Evet. Birkaç gün Türkiye'ye gelmesini bile geciktirdi bir biçimde. Niye? Orada da hükümet istifa sloganları Gezi'nin sanıyorum yani tarihte yanılabilirim ama onuncu on beşinci gün yükselmeye başladı. Ve Türkiye'nin bir iki kenti hariç bütün kentlere yayıldı. Yani bu yayılır mı? Yayılır demiyorum. Yani böyle bir iddiada bulunmuyorum.
Hı hı.
Ama şunu gösteriyor. Yani siz görünür hale geldiğinizde e, gerçekten görünür hale geldiğinizde ve kitleselleştiğinizde iktidar korkuyor ve aciz içine düşüyor. Bu kadar şey bakın kulüplerin harekete geç...
Ama tehdit ediyor, tehdit ediyor iktidar.
Ya tehditleri söylendiği için hadi onları tekrarlamıyorum ama kulüplerin aranması aslında bir acziyeti gösteriyor. Bir korkuyu gösteriyor. Yani aslında ne kadar küçük düşündüklerini gösteriyor. Ben siyaseten şunu bilen ve inanan da birisiyim. Bilmeyi de bilerek kullanıyorum. Ya bunlar şu anda bizi tehdit edenlerin çoğu arkasında polisi ve devleti görmeseler sokağa bile çıkamazlar. Ama tribündeki insanlar ellerinde Passolig olmalarına rağmen bağırıyorlarsa önemlidir bu.
Tabii o Passolig her şeyi ortaya çıkartıyor.
Passolig nedir? Passolig şu. Yani kameralardan kimin nerede oturduğunu tespit edebiliyorsunuz ve bir iki gözaltına alma operasyonu da oldu zaten.
Fişleme. Tabii oldu daha önce.
Bu buralarda oldu. Şimdi bu ya tabii fiili olarak fişliyorsunuz siz.
Bir nevi fişleme Passolig.
Yani güvenlik bazen iyidir, güvenlik e, kurgusu ama bir süre sonra sizin aleyhinize çok rahat kullanılabilir. E, to, özet toparlayayım. Şimdi bu, bu hamle önemli. Bu hamlenin devam ettirilmesi noktasında bakın, siyaset daraldı. Burada kitleler var ama siyaset yapıcıların sayısı çok azaldı. İşin doğrusu genel başkanlara kadar düştü iş.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de genel başkanların konuşuyor olması lazım. Daha fazla konuşuyor olması gerekiyor. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun Erkan Baş'ı araması değerli ve önemlidir.
Mutlaka.
Şimdi ya kaldı ki bir tek tipler de gözaltına alınmadı. Yani orada bir şey daha söylemek lazım. Yine Kadıköy'de e, emek, e, barış ve demokrasi güçlerinin de yani onlar da şöyle öyle çıktı, şöyle e, çıktılar e, ortaya.
Emek. Evet, onlar da alındılar.
Yani devlet nerede? Yani ve burada e, gerçekten e, depremde ölenlerle ilgili bir hesap sormak istedikleri için onları da engellediler. Tiplerin eylemini de hatırlatmakta yarar var.
Onlarda da var gözaltı zaten.
Tipler ne istedi? Tipler de P T T'ye gidip Kızılay Başkanı'nın ya da Kızılay yöneticilerin istifasını istedikleri için polis müdahale etti. Oysa tersi bir süreç olması lazım. Türkiye'nin normalleşmesinin yolu da biraz buradan geçiyor. Yani bizim can ve mal güvenliğimizi koruması gereken bir bakanlığın Bir bütün olarak da devletin nasıl tersi bir refleks gösterdiğini görüyoruz. E, bu e, şey, yani tribünlerin aslında e, Türkiye'nin normalleşmesini isteyen, Türkiye'nin demo, Türkiye'de e, demokrasinin yeniden öne çıkmasını isteyen, Türkiye'de ya her şey bir yana gerçekten vicdani bir e, ortalama bir e, sonucun ortaya çıkmasını isteyenleri şu anda e, yani özellikle Altılı Masa Genel Başkanlarının ya da Millet İttifakı partilerinin genel başkanlarının e, daha da cesaretlendirmesi gerektiği kanaatindeyim.
Peki oraya da geleceğiz elbette. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ara verme.